Ya.
Ya oğlum tabuunu da sikerim otuz birini de sik- Gel gel ver lan şunu.
Lan ama bu da sadece bir milyon kişi de var. Ver lan onu yarrak.
İlk
Lan oğlum Robux'um yok. Robux'um olsa verir miyim? Vermez miyim? Gel gel.
He.
Lan gelsene itoli tam yirmi Robux atıyorum, yirmi Robux.
Siz çok iyi adam ya. Vallahi siz çok iyi adam.
Tamam biz çok iyi adam anladım. Gel yirmi Robux veriyorum gel.
Siz çok iyi adam. Neyi oğlum?
La ver şunu götünü sikerim.
Hala geliyor, veriyor mu?
Neyi ver diyor bu Forza?
Peti veriyor mu vermiyor mu?
Neyi neyi? Pe- ne peti oğlum?
Oğlum gel ver şunu bak.
Ya senin
Lan amına koy. Ne oldu biliyor musun? Biz oyundayız işte. Ben buna şakasından petini aldım. Baktım gitti bizim en değerli peti aldı.
Oğlum siz çok
Kaçtı orospu evladı. Şimdi gelip vermiyor anasını siktiğim. Gel ver şunu.
Oğlum siz çok iyi adamsınız lan.
Orospu çocuk. Gel seni adamını sikerim.
Sabunum hayır.
Gel ver şunu ya.
Bak sabun
Lan gel.
sen, sen,
Ya.
bak
Orospu
bir dakika.
sabunum mabunum düşmüş olabilir ama.
çocuk peti çaldı gitti ama.
Senin hastaneye kaldırılmış babanı sikeyim ben. Ver lan şunu.
Gel oğlum ver şunu oğlum ya.
Sen bak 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 babama babama sövmeyecektin.
Orospu. <laughs>
O peti verirse ben hadi orospu çocuğuyum şimdi.
Oğlum gel ver hadi gel. Tamam anladım.
Ben zaten öylesin. Ver şunu amına koyayım.
Gel ver gel ver.
Babama sövmeyecektin dayı. En hassas yerimden vurdun.
Tamam babanı tamam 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 babanı seviyorum hadi gel.
Ya babanın kafasını gel ver şunu.
Babanın Allah'ını sikiyor.
En az la, la söz dinlemez senin anana şapla kodum mu anan yerle bir olur şimdi oraya gelirse.
Babasının Allah'ını sikiyor lan. Babanı. Oh baba Allah'ını sikeceklermiş ya buraya. Geliyor bekle.
Gelsin bakayım. Ya ben yatıyorum, siktirin gidin ya.
Gel ver lan şunu. Lan sikerim yatmanı, gel ver şunu.
Lan yatacağım yatacağım, yarın stajım var.
Oğlum gel ver şunu. Oğlum bak sikerim stajını da sen de gel ver şunu diyorum sana.
Vallahi yarın stajım var. Sen benim yarın staj paramı ver.
Senin yastığını sikeyim ver şunu amına koyayım ya.
Tamam gel oğlum. Gel ver. Stajı sonra ertelersin. Oğlum uyuman kaçmıyor ya. Orospu çocuğu gel ver şunu burada bekliyorum. Amına kodumun çakalı gel ver şunu. Anasını sikeyim <laughs> gel gel. Gel. Amına kodum çakalı gel.
Ona
Oğlum siz çok iyi adamlar.
Lan gel versene şunu. Ya ba yarrama bak kim gülüyor ya. Ya aga getir verin Allah'ını seviyorsanız ya.
Ya domuz yarrağı versene şunu.
Amına koyayım senin anasını.
Ya domuz yarrağı ver şunu amına koyayım.
Kanka Allah çarpsın var ya kanka siz çok iyi adam ya. Bak
Tamam biz çok iyi adam anladım. Gel ver hadi yarram gel ver.
kanka siz ya.
Ananın.
İşte gider senin götüne girer amına. Sikeyim ver şunu.
Gel ver gel ver oğlum gel ver hadi cıvıma gel ver.
Kanka her şeyi anladım da vallahi ya siz çok iyi adam ya.
Ya ben çıkıyorum oğlum başlarım sizin şeyinize de. Ben çıkıyorum Allah'a emanetsiniz.
Ben gülmekten ben bir şey diyemiyorum. Anlamıyorum ki ben Roblox'tan.
Tamam tamam dur. Lan gitme verecektim.
Roblox'tan anlamıyorum ben.
Lan gitme. Lan gitmesin verecektim.
Ya bir şey ver şunu amına.
Oğlum verecektim amına koyayım lan.
Tamam gel ben bekliyorum ver.
Ama ama siz çok iyi adam. Vallahi siz çok iyi adam.
Ha, sağ ol sağ ol sağ ol hadi gel ver.
Sabunum düşmeseydi verecektim. Sabunum düştüğü için vermiyorum. Kesin geliyorum. Allah çarpsın gelmiyorum.
Sabun var ya senin o hastaneye kaldırmış babana girsin.
Vermiyorum. Madem sabunum düştüğünde Amına koyayım ben ben
Öldüm ben. Öldüm ben. Gülmekten var ya.
Kayıt aldın mı?
Uf, aldım aldım.